Tüm Azerbaycan'a gösterdikleri bu hassasiyetten ve bu kardeşlikten dolayı çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz Azerbaycan Teknik Üniversitesi buranın önemli üniversitelerinden bir tanesi, devlet üniversitesi. E, rektörün de yaptığı konuşmada mesajlar verilmiştir. Yani Ersin Tatar Cumhurbaşkanı'nın son yıllarda yaptığı çalışmalar, e, iki devletli politika ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması ve dünyaya haklı davamızın anlatılmasında başarılarımız orada takdir görmüş. Ve bu üniversitenin, e, üniversitenin mütevelli heyeti tarafından ve e, senatosu tarafından onaylanmış ve o şekilde bir kararla Fahri Doktora ünvanı tarafıma tevdi edilirken bu mesajlar da verilmişti. Bilahare bildiğiniz gibi Azerbaycan'ın Başbakanıyla görüştük. İcraat anlamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile çeşitli farklı sektörlerde işbirliğinin yapılabilmesi, artırılabilmesi için onlar da bu konuda çalışmalar yapıyorlar. Benim de onlardan ricam Sayın Başbakan'dan ve ilgili bakanlardan turizm, yüksek öğrenim ve çeşitli farklı tarımsal ürünlere de dair ticaretin artırılmasına yönelik ne gibi çalışmalar yapılabilir? Çünkü evet e, belki istediğimiz kadar gelişememiştir. Ama biliyoruz ki Azerbaycan'dan çok sayıda turist özellikle e, Güney Türkiye, Bodrum'a, Antalya'ya gidiyorlar. Bizim üniversitemizde şu anda bana verilen bilgiye göre beş altı yüz Azerbaycan'dan öğrenci vardır. Geçen ziyaretimde yine Sayın İlham Aliyev Cumhurbaşkanı'na bunun en az üç bin düzeyine artırılması gerektiğini söylemiştim. Ondan sonra bilahare bazı üniversitelerimiz buraya ziyarete gelmişler. Ve bizim de bu siyasi düzeyde yaptığımız çağrılarla inşallah önümüzdeki süreçte Azerbaycan'dan daha fazla öğrencinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, bizlerin üniversitelerinde eğitim görmeleri temennim ve dileğimdir. Diğer konu elliye yakın Azerbaycanlı iş insanıyla bizleri bir e, yemekte buluşturdular. Ve orada yapılan değerlendirmelerde Azerbaycan'ın önde gelen iş insanlarının hepsinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne son yıllarda bu yakınlaşmalarla çok ilgi duyduklarını ve yatırım yapmak istediklerini ve ben de onlara söylediğim, tabii ki emlak, inşaat, turizm yatırımlar yapılabilir. Ama sizlerin de gayretleriyle e, gerek kültürel anlamda, gerek ekonomik anlamda, gerek turizm anlamında ve yüksek e, öğrenim sektörüne buralardan e, eğitim için teşvik edeceğiniz gençlerle ilgili bir takım çalışmalar da yapabilirsiniz. Yavaş yavaş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması için ne gerekirse Azerbaycan Devleti, kardeş devlet yapacaktır ve bunu açık açık söylüyorlar. Gördüğünüz işte bütün o devletlerin bayraklarının yanında bizim bayrağımız da bugün bu caddelerde dalgalanmaktadır. Doğu Akdeniz'deki Türk Devleti'nin temsilcisi olarak orada olacak. Kimse bunu küçümsemesin. Güney Kıbrıs bizden ne kadar daha büyüktür? Yani birkaç yüz bin insan nüfusu daha fazladır. Kıbrıs'ta e, bizim milyona yakın nüfusumuz vardır. Bugün e, Türkiye'de yaşayan Kıbrıs Türk'ünü ta bin dokuz yüz yirmilerde otuzlarda göç etmiş, Türkiye'ye yerleşmiş yüz binlerce Kıbrıs Türk'ünü dikkat aldığımızda, yüz binlerce Kıbrıs Türk'ünü İngiltere'de dikkat aldığımızda, yüz binlerce Avustralya'da dikkat aldığımızda, biz de bir nüfusla, milyon nüfus ve onun bize verdiği bütün bu egemenlik haklarıyla Doğu Akdeniz'de bir devlet, Avrupa Birliği içerisinde dört yüz elli milyon nüfus var.
Oraya gidiyor ve veto hakkı ile her türlü kararın içerisinde Güney Kıbrıs. Biz neden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti olarak o coğrafyada madem ayrı egemenlik hakkımız vardır, ayrı bir yapıda e, Kıbrıs'ın asli unsuru yani iki egemen halkın bir tanesi olan ki uluslararası anlaşmalarda bu hak bize verilmiştir. Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluşuna baktığınızda ne diyor? Kıbrıs Türk'ü en az Kıbrıs Rum'u kadar egemendir. İki egemen halkın kurduğu bir cumhuriyet. Madem öyledir, benim de buralarda kendi bayrağımla, öz irademle oturabilmem benim hakkımdır. Tanınma diplomatik anlamda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ama neticede bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, Kıbrıs'ın kuzeyinde bir Türk devleti olduğunu duymayan kalmadı. Duymayanlar vardı, bilmeyenler vardı. Ama son dört buçuk yılda gerçekten yaptığımız çalışmalarda Türkiye'nin de tam desteğiyle, bak bunu hep söylüyorum. Bizim bu kadar sesimizi duyurmaya gücümüz yetmezdi. Ama bu yeni siyaset, iki devletli siyaset. Sayın Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler konuşmaları, her platformlarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dile getirmeleri. Her yerde Türk diplomatları. Bugün hepsi iki devlet ve bir anlaşma varsa mutlak surette iki devletin işbirliği bu anlaşma olabilmesi. Ve o e, kuzeydeki devletin adı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti mutlak surette bu işin içerisinde olacak ki bir anlaşma olabilsin. Dolayısıyla bu kadar propaganda, bu kadar yoğun çalışma siz de görüyorsunuz. Ve bize o kadar sahip çıkılıyor. Karşı taraf hepsi bunu görmüştür. Nerede varsa bir ülke hepsinin diplomatları, bakanları, cumhurbaşkanları Kıbrıs'ta iki ayrı devlet olduğunu biliyorlar. Evet, bizi de henüz tanımıyorlar. Ama netice itibariyle o gerçek, o realiteyi de görüyorlar.